Ecevit! Su getirsene bana.
Duydum ki seni terk etmiş, oh olsun. Yalnız bırakıp gitmiş,
Oh olsun.
Ecevit!
Dizine kapanmışsın,
Su getir bana. Anne tamam bağırma, kalktım ben. Su getir bana. Anne bağırma, insanları uyandıracaksın. Var gibi mi?
Allah Allah. Beni almadan nereye gitti ki acaba?
Çobanın mı kızım senin o? Çıkmış gitmiş işte.
Hayır, diziyle ilgili bir şey olmamış demek ki. Yoksa beni de çağırırlardı. Başrol falan olacağım ya ben şimdi.
<laughs> Ay, ay başımın rolü. Bıraktın gül gibi işi bak, çekirdek alacak paramız yok şimdi. Olsaydı çitlerdik, fena mı olurdu?
Dizi başlayınca paralar gelince öyle demeyeceksin ama. Çekirdek havuzuna yüzdüreceğim ben annemi.
Çekirdek havuzunda yüzdür beni, boğulayım. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Tamam anne tamam. Ben çıkıyorum.
Fıtı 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 fıtı. Şimdi yenge benim naneyi yedi ya, bir saat ayağa kalk. Gerçi o öbür ilaçlardan da işte ondan bilecekler ama en azından sen ben gerçeğin farkındayız yani.
Lokman Hekim olsun, sen yine de bundan Feride'ye bahsetme, üzülmesin kızcağız. 10 sene okumuş lan. Boş yere okuduğunu bizden öğrenmesin Sadi, yazık.
Abi sen delirdin mi ya? Yapar mıyım öyle şey? Yengem o benim. Benim yengeme bir yanlışım olmaz. Benim onunla bir meselem yok zaten. Benim meselem daha ziyade modern tıpla. Gerçi ben doktorları seviyorum aslında, mühendisleri sevmiyorum.
Sadece o son söylediğin şeyi onaylamıyorum kardeşim. Fakat bence sen lafa espri olsun diye başlıyorsun. Sonra esprin reaksiyon almayınca işte kardeşim devreler karışıyor senin. Demek ki olay ciddiye biniyor oğlum ya. Gerçek hayatta tabii gülme efekti de yok. Sıkıntı bundan sonra başlıyor işte kardeşim. Söylediklerine kendin inanıyorsun oğlum, yapma bunu. Adam sırf nane kaynatabiliyor diye modern tıpa savaş açtı ya lan. Sadi Son Kişot. Bak söylediklerimi sakın yanlış anlama kardeşim. Fizyolojik bir sorunun olabilir. Maytap geçiyorum gibi düşünme ama lütfen kardeşim ya. Dilin ağzına büyük biliyorum. Dudaklarının arkasında dışarı çıkmak için, oksijen almak için çırpındığını biliyorum kardeşim de. Bizim günahımız ne Allah aşkına Sadi ya. Na dursun dışarıda dilin ya böyle. Na böyle işte bak.
Murat abi ne oldu ya size? Ha? Son günlerde bir ötekileştirmeler, bir örselemeler, bir dışlamalar, yabancılaştırmalar, yargılamalar. Ne oluyoruz abi? Hayır ne yaptım ben size ya? Niye böyle davranıyorsunuz bana? Salıdan sonra hangi gün geliyor?
Çarşamba.
Heh. Benim memleketim olur. Konuşmuştuk ya hatırlarsın ona göre. Abi Ecevit yüzünden mi ya? Eğer bak Ecevit bizim evde kalıyor diye yapıyorsan bunu anında onu evden kovmam da şey yapabilirim. Taşınırım bizden. Tabii ya. Motele gelirim. Kapı komşusu olur sen ha? Ha? Ha?
<laughs> La sen beni tehdit mi ediyorsun la Sadi? He? Yanına taşınırım diye. Aman kardeşim sakın yapma, nasıl korktum. Uuu, Sadi. Oğlum bak her çiçek kendi yerinde, her meyve kendi dalında güzeldir. Sadece biz seninle bunları konuştuk. Kardeşim biz dışarıdan baktığın zaman eviz. Ama içeriden baktığın zaman 2 artı 1 Sadi. 2 1 daha kaç yapar? 3. 3 kişi kalabiliyor, yatabiliyor yani. Fakat 2 artı 1. 2 önemli yani.
Murat abi anladım.
Salon.
<laughs> Ya o dilde Ece çok komik ya. Dörtlü sanıyor ya bizi. Ya arkadaş dörtlü olmak öyle kolay mı?
Aynen.
Biz üçlü olana kadar neler çektik yani. Hayır dışarıdan sorana 400 deriz de içeriden 3 artı 1.
2 artı 1 Sadi.
3, 2, 2. 3 artı 1 ya. Vallahi 3, 3, 3.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bak bak bak, hep benim öğrettiklerimi bak bak nasıl yapıyor bak. Beyefendi, onu ben yetiştirdim.
Abla, hoş geldin.
Abla diyor hala ya. Konuşmamış mıydık? Ece diyeceksin artık bana. Ne yapıyorsun? Kontrole geldim senin. Anlat bakayım. Ne var ne yok?
Aman abla.
Ya ne kontrol edeceğim ya? İki laflayalım diye geldim. Ama yoğunsun sen belki, ben sonra uğrarım tabii.
Ayıp ettin abla. Sen 2 dakika bekle beni, ben yerime birini bulayım. Çay kahve yaparız, olur mu?
İlahi Serpil güldürdün beni ya. Sen bunları bilmiyor musun hiç? Geçen 41 derece ateşle kasadaydım. Bir tanesi de gelip 5 dakika yerine bakayım mı demedi. Sen hiç bunlardan iyilik dilenme ablacığım. Ben sonra gene uğraşırım.
Ay öyle deme. Gelirler şimdi bakarlar.
Yalan mı ama? Hepsi menfaatçi bunların. Hepsi kendini düşünür. Ben bir şey istediğim zaman yok. Zaten başarılı olduğun zaman seni kıskanıyorlar zaten. O yüzden böyle oldu. Arkandan kuyunu kazarlar. Bunların beşini topla bir tane sen ben etmezler.
Abla, çaya çıkalım mı?
Yürü, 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 yürü.
Abla, ay azıcık anlatsana ya. Çatlatıyorsun beni burada. Çektiniz mi pilotu? Vallahi konu komşuya söylüyorum ha, ablamın dizisi çekiliyor diye. Acayip aman oluyor sayende.
Niye abla diyorsun Serpil? Ya bir tanış de, kankam de, arkadaşım de, kardeşim de ama abla deme artık, kurban olayım. Şuna bir noktayı koyalım artık. Dizi de iyi gidiyor işte, ne olsun. İşte çekimlere başlamadık henüz tabii, bekleme sürecindeyiz. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor market? Yokluğumu hissediyor musun?
İlk gün zor geçti biraz.
İkinci gün.
Daha kolaydı. Abla, sıkı dur. Terfi aldım ben. Kasa müdürü oldum.
Hayır, hayır, hayır.
Abla, İyi misin?
Yo, niye kıskanayım? Ama özel sektör işte Serpil'cim. Terfi alırsın, yeni ünvan verirler ama iş aynı iş, maaş aynı maaş.
Niye kıskanasın ki abla sen zaten yani? Sen sonuçta dizi sanatçısı oldun artık. Senin buraya gelip bizi ziyaret etmen bile bir lütuf sonuçta, değil mi?
Estağfurullah Serpil'cim. <laughs> Dizi sanatçısı oldum ama yani öyle demene gerek yok tatlım benim.
Yok yok abla, doğru söylüyorsun sen. 3 kuruş para ve umutlarla çalışıp duruyoruz biz burada. Ama baksana ya, sen ne güzel yırttın buradan. Televizyonda çıktın, dizin de çekilir, daha iyi olursun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Abla ben o zaman kalkayım, benim kasa beni bekler, tamam. Ama bak, bana söz ver, o dizi çekilecek. Bak o dizi çekilecek ve sen yıldızların arasından bütün kasiyerlere el sallayacaksın, tamam mı?
Söz kız. İlk çıktığım canlı yayında sana el sallayacağım.
Kalk kalk bacım kalk kalk. Aa Serpil. Ne haber Serpil? Lisede çıkma teklif ettiğim kız da aynı böyle ağlayarak kaçmıştı. Neden ben, neden ben diyerek. Kabul, kendince nedenleri vardı. Ama bu beni çok örseledi, çok yıprattı be Ece. Gidip özür falan mı dilesem? Ya da zamana bırakalım ya. Bence zamanla hatasını anlayacak, bu buzlar eriyecek yani. Panik halindeyim çünkü, panik halindeyim.
Ya Sadi kız gelsin bir de özür dilesin senden istersen. Bir şey konuşuyorduk burada, kalktı gitti senin yüzünden.
Hadi ya, keşke benimle de konuşsaydınız. Bir sürü fıkra biliyorum ben, böyle ortamı ısıtırdım, bu tatsız gerginlik de sona ererdi. Tüh.
Sadi sen Serpil için geldin belli ki, ben de zaten kalkıyordum.
Yo yo, ben senin için geldim.
Benim için mi geldin? Ne oldu, diziyle ilgili gelişme mi var? Sadi söyle, çekiyor muyuz, başlıyor muyuz? Ne olur söyle.
Bizim seninle emlakçı jargonuyla konuşmamız lazım.
Ha, o konuda doktoruna görüştüm sadece. Testlerin sonuçlanmış. Ay, Sadi kısırmış dediler bana.
Allah Allah. Numuneyi nereden bulmuş ki? <laughs> Ya birini sanıyor bu ya. Yer miyim ben onu? Ales 91 diyorum Allah. Bak şimdi bir daha anlatıyorum. Şimdi bunlar bize kentsel dönüşüm yapmaya çalışıyorlar, tamam mı? Yoksulları merkezden uzaklaştırma projesi. Bunlar yani bu ikisi 2+1 diyorlar. 3+0 demiyorlar. E sen de geldin, ne oldu? 4 mü oldu? Yo. 2+1+1. Anladın mı?
Anladım. 2 artı 1 artı 1. Birlerden bir tanesi salon, diğer bir tanesi de tuvalet mi oluyor, ne oluyor?
Yani. Ama diyelim ki biz birlik olduk seninle. Ne oldu? 2 artı 2.
Bu durumda normal bir insan ne yapar? Neden ben artı iki oluyorum der, yan daireye taşınır. İki olamıyorsa bile 1 artı 1 devam eder, doğru mu?
Evet.
Ben öyle demiyorum işte. Ben diyorum ki neden yan daireye taşınıp boşu boşuna masrafa gireyim ki?
Tabii canım, masrafa gerek yok yani.
Bak şimdi bak, metaforun kralı şimdi geliyor.
Hı.
Ahmet'le Murat'ın üstüne kat çıkalım biz. Hem ortak giderdir, ısıtmadır, soğutmadır, bunları paylaşırız, masrafımız azalır. Hem de onların artığı olmayız. Gerekirse mantolama yaparız, kışın rahat ederiz.
Sadi zaten çok zekiyim gibi bir iddiam yok ama bir değişik mal gibi hissediyorum kendimi. Anlamadım ki bir şey.
Ya bunun nesini anlamadın ya? Çok açık anlattım metaforu. Daha nasıl açık anlatayım ben sana?
Özetle TOKİ'ye mi yazılalım diyorsun? Ne diyorsun?
Toki mi dedim ben ya? Toki mi dedim ben?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar